Herkese tekrardan merhabalar. Kafkas Nargile'ye hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sonunda bugün karşınızda olduk. Ee, bugün arkadaşlar marılyn tütününü deneyeceğiz. O zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada e, daha videoya geçmeden önce Instagram adresimizi takip edip bize oradan soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim.
We are the farmers.
Lülemizi yapalım arkadaşlar. Başı biraz harmanlayalım. Şöyle ilk başa bir koyalım.
Kesme falan yapmayacağız bu sefer. Neyse öyle koyacağız direkt.
Oraları sonra ayarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tütün kokusu çok iyi. Bunun adı Merli olarak geçiyor.
Merli tütünü. Lüle dolumumuzu yaptık seriden.
Gördüğünüz gibi.
Seriden yaptık lüle dolumumuzu.
Folyolamaya geçelim arkadaşlar. Şöyle güzel folyolama yapalım. İşte bir hava deliğimizi açalım ortaya. Sonra gördüğünüz gibi şimdi folyomuzu bir daha gerdirelim dediğimiz gibi.
Tavsiyeleriniz üzerinizde yapıyoruz arkadaşlar bunları. Bir daha çıkaracağız. Deldikten sonra gerdireceğiz.
Közlerimizi göster istersen. Çok ısınmıştı arkadaşlar.
Kapattık altını. Gerçekten şu an aşırı sıcak burası. Lülemiz de oldu gördüğünüz gibi.
İlk başta hemen kömürleri bir şöyle bir.
Evet, içimde o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, nargilemizi hazırladık gördüğünüz gibi. Biraz demlemeye bıraktık. Biz de o anda bir, o zaman da biraz konuşalım. Ee, öncelikle uzun zamandır video atamıyorduk. Özür dileriz bunun için. İşlerimiz falan vardı. Yani çalışıyorduk. Zaman bulamıyorduk. Ama güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum gerçekten herkese. Sonunda yani e, video çekmeyi başardık. <laughs> e, zaman bulabildik. E, Güzel olacağını düşünüyorum bu videonun. O zaman biraz da Yusuf arkadaşıma söz vereyim. Sonra açılımımıza geçelim.
Arkadaşım dediği gibi video falan atamıyoruz. Çünkü işten sabah geliyoruz, akşam tekrar gidiyoruz. Çok yoğun oluyoruz. Hafta sonları da dinlendiğimiz için. Ama şurada bir iki hafta sonra işten çıkacağız. Çünkü iş kısa süreli olduğu için. O halde lafı uzatmadan açılıma geçelim.
Açılıma geçelim o zaman. Bakalım bunun e, aromasına baktım. Gülle mentol vardı. İlk çekişi yaptık.
İlk çekime göre gayet iyi duman. Gerçekten böyle bir çekerken rahatlayıcı bir hissiyat veriyor. O halde sen bak.
Bazıları da demiş arkadaşlar e, nargileyi az için çok konuşun diye. Deneyelim bakalım öyle nasıl konuşacağız, ne konuşacağız bakalım. Ben de bir iki fırt çekeyim, tadına bakayım. Sen de yorumla biraz.
Gerçekten ferahlık veriyor. Önceki limon videosunda da göre.
Yani ferahlık tadı veriyor. Hafiften ama böyle bir sabun tadı gibi bir şey alıyorum. Yani ağırlıklı mentol var.
Ver istersen biraz.
Biraz da sen iç.
İyice bir açalım.
Biraz daha açalım arkadaşlar. Ee, tüm nasıl diyeyim size? Yani fresh sevenler alabilir, mentol sevenler.
Ama arkadaşlar az duman çıkıyor. Gerçekten. Normalde biz önceki limon videosunda dört beş çekimden sonra duman performansı da artmaya başladı. Bunda herhalde ilk başlarda az duman çıkıyor.
Aynen. Adalya'nın bir tütünü bu da. Yani biraz açtıktan sonra duman artar. Ama üzüm videosundaki gibi duman çok çıkmıyor yani gerçekten. Biraz da biz içelim, sonra da yorumlayalım arkadaşlar tütünü. Konuş biraz, sen de tütünü anlat biraz.
Gerçekten nasıl desem yani tütün hafif de değil, çok da ağır değil, orta dereceli bir şey. Ama yeni başlayanlar için tavsiye etmem. Çünkü ilk başta çekince öksürme şeyi oluyor. Çok ağır, nasıl mentol tarzında bir şey var içinde.
Mentolü gerçekten ağır boğaza vuruyor yani, boğazı bayağı şey yapıyor.
Ya normalde ilk başta limon demişlerdi. İnternetten baktığıma göre gülle yeşil misket limon diyorlar ona. Oydu ama ben gerçekten sade gülle fresh tadı alıyorum. Yani buz nane tarzında.
Gül gelmiyor daha doğrusu. Sabun tadı geliyor yani, bilmiyorum. Ama fresh de geliyor, ağırlıklı fresh.
Yani limon tadı hiç yokmuş gibi. Ya da biz baktığımız sayfa yanlıştı. Onu bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar yorumda yazacak, diyecek içtiğiniz tütünün şeyini bilmiyorsunuz diyecek. Aromasını bilmiyorsunuz. Bilmiyoruz yani arkadaşlar. Biz gittik tütüncüye, dedik bize ver bir tane tütün işte, deneyelim, videosunu çekelim. Adı Merli'ymiş tütünün. Araştırdım biraz, araştırdığıma göre gül ve fresh diyordu.
Fıstık mi?
Mentol diyordu. Limon var mı bilmiyorum yani. Tadını da almıyoruz zaten. Fresh tadı geliyor.
Arkadaşlar zaten illa bizim her şeyi bilecek diye bir şeyimiz yok.
Kendimize de yani profesyonel falan demiyoruz biz.
Kendi çapımızda yapıyor muyuz? Yapıyoruz.
Paket düştü.
<laughs> İşte kendi çapımızda yapabildiğimiz kadar iyi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bazen yazıyor işte yapmayı bilmiyorsunuz falan.
Ya kale almıyoruz öyle yorumları. Silip geçiyoruz arkadaşlar. Yani boşuna yazmayın. Öyle yapıyorsunuz ama yani biz kendimize burada profesyonel demiyoruz sonuçta.
Sadece yaptığınız tek şey bizim kalbimizi kırmak arkadaşlar. O kadar yani.
Yani yapıyoruz.
Gerisi
Kendi çapımızda. Yani ya bildiğimiz kadarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Yanlış yaptığımız bir şey olursa zaten yorumlara yazarsınız bize. Instagram'dan yazdığınız şeylere cevap veriyoruz. Instagram'ımıza takip edip oradan soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz.
İki kömüre düşürelim. Öyle bir bakalım arkadaşlar.
Ee, bu arada videomuza da like atın, abone olun derim. Ee, biraz daha böyle gelişince canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir buçuk ay sonra, zaten iki hafta sonra ben işten çıkacağım. Memleketime gitmem gerekiyor. Oradan dönünce kendime de bir tane nargile alacağım. Bu, bu sefer videolarda iki nargile yapacağız. Farklı tütünlerle.
Daha güzel olacak arkadaşlar. Yeni bir nargile de alacağız. Bu arada çok arkadaşlar diyoruz. Elimizde olan bir şey değil. Yani alışkanlık olmuş.
Harbiden ağız alışkanlığı.
Arkadaşlar diyoruz, kusura bakmayın yani. Biz de dememeye çalışıyoruz ama elimizde olan bir şey değil yani. Biraz daha içelim bakalım.
Ama ilk başta biraz böyle boğaz yakması tarzında bir şey oluyor.
Evet, boğazı yakıyor. Yani açık konuşmak gerekirse ben beğenmedim arkadaşlar.
Ben de yalan söylemek istemiyorum. Biraz sert.
Ama e, yani hafif tütünler, limon tarzı, limon fresh mesela, öyle tütünleri seviyoruz. Bu biraz ağır. Ya ağır değil de bilmiyorum. Tadı biraz şeydi.
Normalde ben çok içme çeksem öksüreceğim. O yüzden size rezil olmamak için.
O yüzden az çekiyoruz biraz, aynen öyle. Dumanı yani o kadar fazla değil. Biraz içeyim, çek, çok çekeceğim. Bakayım nasıl çıkacak duman. İnşallah <laughs> öksürmeyiz.
O zaman arkadaşlar biz de beş on dakika açalım nargileyi. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar on dakikadır falan içiyoruz ama gerçekten ben beğenmedim. Yani size tavsiye etmem arkadaşlar yani. Ben beğenmedim ama sizin az tat zevkiniz uyuyorsa sıkıntı yok.
Ya içemedik, fazla çekemiyoruz da gerçekten midemizi bulandırıyor.
Evet abi, biraz baş dönmesi yapıyor.
Yani yalan olmasın, ben yani şimdi burada tütünü beğenmeyip de size yani beğendim falan diyemem. Ben açık görüşlerimi söylerim yani burada.
Zaten arkadaşlar öyle olması gerekiyor.
Beğenmedim ben.
Mesela sen aldın bundan. Yok işte çok güzel arkadaşlar dersin. Ama adam beğenmez. Sade video için öyle der. Ama ben yalan söylemek istemiyorum. Ben beğenmedim. İlk ve son.
Ben de beğenmedim.
Yani onda arka adam verdi zaten bize alın deneyin diye, benden olsun ama beğenmedim.
Yani.
Kusura bakmasın.
Yani bu videoluk böyle olsun artık, kusura bakmayın. Fazla duman çekemediğimiz için bu kadar az duman çıkıyor.
Abi çok çekince öksürük yapıyor arkadaşlar.
Mide bulantısı da yapıyor vallahi bizde. Yani kusura bakmayın gerçekten. Bu videoluk böyle olsun artık. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın yani siz de. Ee, yani fazla içemedik bunu. Bir yirmi dakika yirmi beş dakika falan içtik. Toplayacağız. Biz de beğenmedik yani. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi videodan sonra da temizleme videosu gelecek. O da kalsın bir kenarda artık.
Normalde önceki videoda dediğimiz gibi çekecektik ama acil bir işimiz çıktı. Orada da söylemiştik.
Aynen, o zaman çekemedik videoyu. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo balala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer mamo balala.